Bugün Anneler Günü. Tam 33 sene olmuş rahmetli annemi kanserden toprağa vereli. 33 yıldır annesizliğin ne demek olduğunu en iyi bilenlerden birisi herhalde benim. O yüzden bu Anneler Günü'nde hep hüzünlenirim. Dolayısıyla da belki de annesi olanlara, halen de annesi yaşayanlara gıptayla bakarım. Ne kadar güzel. Anneleriyle birlikte yaşıyorlar. Cennetin annelerin ayakları altında olduğuna inandığım için de Herkesin annelerinin kutsal olduğunu düşünerek annelerine gereken değeri vermesi gerektiğine inanıyorum. Her zaman olduğu gibi. Bugün Anneler Günü'ydü. Anneler Günü'nde Ayvalık'ta da Türkiye genelinde olduğu gibi çok güzel etkinlikler oldu. Mesela Ayvalık İlçe Emniyet Müdürlüğü bünyesindeki ekipler anneleri evlerine kadar gidip evlerinde ziyaret edip birer çiçek, birer hediye vererek çok güzel jest yaptılar. Bununla da yetinmediler. Sonrasında şehit ailelerine gittiler. 68 yaşında bir ablamız ve 91 yaşındaki bir ablamızı ziyaret eden ekipler bu annelerimize birer çiçek ve güzel hediyeler vererek en azından onların da gönlünü kazandı. Aynı zamanda da nazik bir jest yapmış oldu.
Saadet teyze merhabalar. Öncelikle Sayın İl Emniyet Müdürümüz Hasan Onar'ın selamlarını iletiyorum. Sizlere selamları var. Anneler Günü'nüzü tebrik ediyor. Bu hediyeleri de size takdim etmek istiyorum. Biz de senin birer evlatlarınız. Anneler Günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Önce İl Emniyet Müdürümüz Hasan Onar'ın çok çok teşekkür ediyorum Hasan Onar Bey'imize. Beni bugün de yalnız bırakmadıkları için, İl Emniyet Müdürümüz olarak beni yalnız bırakmadıkları için çok teşekkür ederim. Sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum. Beni bugünlerde evlatlarım gelip yerleştirdiniz, gelip beni ziyaret ettiniz. Evlat gibi sizi görüyorum zaten. Çok sağ olun. Hepiniz çok sağ olun. Bütün teşkilatımız sağ olsun inşallah. Saadet Düşgör.
Peki bugün polisler çok güzel bir şey yaptılar. Teşkilat olarak.
Evet.
Anneler Günü'nü kutladılar. Neler düşünüyorsun ablacığım? Duyguların ne?
Duygulanmaz mıyım? Çok çok duygulandım. Çok teşekkür ederim hepsine, polislerimize, amirlerimize, komiserlerimize. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Bugün de beni yalnız bırakmadıkları için teşekkür ediyorum. Her gelişinde, her gelişinde evlat gibi görüyorum onları ben. Her gelişlerinde duygulanıyorum. Her gelişlerinde duygulanıyorum onların ben. Polis gününde de geliyorlar sağ olsun. Anneler günlerinde beni yalnız bırakmadıkları için hepsine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Canım.
Hayırlı günler. Anneler Gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Allah sizlere de uzun ömür versin. Ülker Atmaca.
Neler düşünüyorsun abla? Anneler Günü'nde polis arkadaşlar gelip <laughs> senin Anneler Günü'nü kutladı.
Çok sevindirdiler beni. Allah razı olsun. Başta Emniyet Müdürümüz olmak üzere çok hassas, çok duyarlı insanlar. Beni çok mutlu ettiler yavrum. Allah bin kere razı olsun. Eşim emniyet müdürüydü. Maaşımı alıyorlar. Bütün yiyeceğimi, içeceğimi taşıyorlar. Allah bin kere razı olsun. Hepsinden çok memnunum yavrum.
Bununla da yetmedi Ayvalık Emniyet Müdürlüğü. Bugün 65 yaş üzerindeki vatandaşlarımız yaklaşık 50 günlük süreçten sonra sokaklara çıktılar. Saat 11 ile 3 arasındaki bu özgürlüğü Yaşayan büyüklerimiz kendilerini deniz kıyısına, cadde sokaklara atarak en azından günler sonra, haftalar sonra, belki de <laughs> aylar sonra Ayvalık'ı tekrardan ruhunu yaşarken aynı zamanda da Emniyet Müdürlüğü'nün kendilerine yapmış olduğu jestinin karşılığında mutlu olduklarını düşünüyorum.
Tekin Aybaş, emekli müsteşar. 5 yaş üstü bugün serbest saat 11 ile saat 3 arasında. Gidecek hiçbir açık yer yok. Niye bizi bıraktılar? Deli dana gibi dolaşıyoruz böyle.
Peki 2 ay sonra böyle bir şeyin yapılması en azından sizin için iyi olmadı mı?
Benim için olmadı.
Sizin için iyi olmadı.
Benim için iyi olmadı. Aslında bunu sürekli yapmaları lazım. Yani devlet dairelerinde, bankalarda işimiz gücümüz var. Alışveriş yapmak istiyoruz. Hiç olmazsa haftada bir gün serbest bıraksalar ve diğer insanlar içerideyken olsa bu, gidip ihtiyaçlarımızı karşılasak biraz daha rahat olur.
Sizin sağlığınız için yapılan şeyler biliyorsunuz. Yani öncelikle
Ama yani şimdi dışarıyı düşündüğünüz zaman diğer ülkeleri biraz da insanların kendi inisiyatifine bırakıyorlar. Ben kendimi korumasını biliyorum. Nerede koronavirüs çıkabilir onu tahmin ediyorum. Bu kadar okuduk, duyduk. Bilim kurulu üyeleri anlattılar. Biz kendimiz de okuduk bunu. Ben bir araştırıcıyım. Bir araştırma profesörüyüm. Bunları ben öğrencilerime öğretiyorum.
siz biliyorsunuz ama. Siz biliyorsunuz ama millet bilmiyor ki bunu abi ya.
Tamam. O zaman izin istediğim zaman bana izin versinler, ben çıkayım.
Bu sokağa çıkma yasakları sürüyor halen daha. Pandeminin tam ortasında olduğumuz iddia ediliyor. Kimisi yaz sıcaklarının gelmesinden dolayı da herhangi bir sıkıntımızın olmayacağından bahsediyorlar. Biraz karışıkız aslına bakarsanız. Ama ben şahsi düşüncem henüz daha pandemiyi atlattığımıza inanmıyorum. O yüzden de devletimizin büyüklerinin özellikle bilim kurulunun vermiş olduğu çizelge doğrultusunda halkımızın özellikle 65 yaş üstü abilerimiz, ablalarımız gibi 20 yaş altındaki çocuklarımızın da bir süre daha en azından Haziran'a kadar dışarı çıkmamaları gerektiğine inanıyorum açıkçası. Bu yüzden de evde kal diyorum. Halen daha diğer vatandaşlarımız gibi evde kalmalı büyüklerimiz, küçüklerimiz. Şu pandemiyi en azından daha sorunsuzca atlatmak adına bu konuda herkesin üzerine düşeni gerekeni yapacağına inanıyorum açıkçası. Bunun dışında pandemiden sonrasında Haziran ayında sanırım bu sıkı önlemler, koronavirüse karşı alınan sıkı önlemler yavaş yavaş gevşetilmeye başlıyor. Fakat burada sorunumuz bitmiyor arkadaşlar. Çünkü yapmamız gereken asıl önemli şeylerden bir tanesi de sosyal mesafeyi korumak. Sosyal mesafeyi koruyabilmek için de en önemli şey 1,5-2 metre mesafe konularak bir şekilde ilişkilerimizi güçlendirmemiz gerekiyor. Alışverişlerimizde buna dikkat etmemiz gerekiyor. Fakat biz sosyal mesafe konusunda nedense bir türlü bazı şeyleri algılayabilmiş değiliz. Mesela bakıyorum marketlere. Marketlerde özellikle akşam saatlerine denk geldiğiniz zaman marketlerde inanılmaz bir yoğunluk var. Ne sosyal mesafe kalıyor, bu pandemiye karşı alınmış önlemler hiçe sayılıyor ve bir şekilde insanlar sanki hiçbir şey yokmuş gibi davranıyorlar. Oysa çok büyük hata yapıyoruz. Çok ciddi bir hata yapıyoruz hem de. Bakıyorsunuz bankaların önünde bekleyenler sosyal mesafeyi hiçe sayıyorlar. Bakıyorsunuz kafelerde, cadde ve sokaklarda yürüyenler birbirlerine böyle yakın temas halinde. Bu ciddiyetsizlik beni en çok kaygılandıran şeylerden bir tanesi. Zira en büyük korkum da bu pandeminin ikinci dalgasının gelmesi ve bu pandeminin ikinci dalgasında çok ciddi ölüm vakalarını yaşama ihtimalimiz. Bu konuda bütün halkımdan biraz daha dikkatli ve kurallara riayet etmelerini gerektiğini düşünüyorum. Sokağa çıkma yasaklarına aynen riayet ediyoruz. Bunun dışında Ayvalık'ımızda yaşanılan bazı şeyler var. Mesela geçtiğimiz hafta Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ile Ayvalık Belediyesi ortaklaşa Ayvalık'taki ana arterimiz olan Atatürk Caddesi'ni asfaltlama kararı aldılar. Bununla ilgili birlikte açıklama yapan Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz ile Ayvalık Belediye Başkanı Mesut Ergin, Ayvalık için ortak paydada buluştuklarını ve Ayvalık için gereken neyse yapılacağını söylüyorlar. Bu konuda ben her iki başkanı da kutluyorum. Özellikle Mesut Ergin girişimciliğiyle, Ayvalık için bir şeyler yapmaya çabalamasıyla, özellikle talepleriyle ve ısrarcı taleplerinin sonucunda bazı şeylerin elde ettiğini düşünüyorum. Tabii ki de bu konuda Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz'ın da yaklaşımlara, özellikle Mesut Ergin'den gelen yaklaşımlara olumlu cevap vermesi ve sonuç itibariyle her iki başkanın da Ayvalık için bir şeyler yapmaya çalışmaları her şeyden önce bir Ayvalık'ta yaşayan vatandaş olarak beni çok mutlu ediyor. İnşallah bu birliktelik, inşallah bu uyum hep böyle sürer. Sonuçta kazanan Balıkesir ve Ayvalık'ımız olur. Kaç zamandır söylediğim, ifade ettiğim başka bir şey daha var. Sahur davulcuları konusunda herhangi bir şey yapılabilmiş değil henüz. Bu yıl Ramazan ayında sahur davulcusu olmaksızın geçiriyoruz. Hiçbir mahallede davul çalınmıyor. Dolayısıyla da bunun iki nedeni var. Bir tanesi Kesinlikle pandemi kriterleri, önlemleri sırasında özellikle bahşiş verme konusunda geceleri sıkıntı olabilme ihtimaline karşı böyle bir karar alınmış ve sonuçta kesinlikle sahur davulcularına bahşiş verilmeyecek. Tabii onlar da buna karşılık devletten ya da resmi kurumlardan bir şeyler istemişlerdi. Tabii resmi kurumların da ekonomik anlamda sıkıntıları olduğu için bu konuda sahur davulcularına gereken katkıyı sağlayamayacaklarını söyleyince sahur davulcuları da bu Ramazan bayramı ayı süresince hiçbir şekilde Ramazan davulu çalamayacaklarını söyleyerek bu uygulamaya gittiler. İlk kez Ramazan ayının bir değeri olan simgeyi yitirmiş durumdayız. Bakalım bu koronavirüs daha bize neler yapacak? Bakalım bu koronavirüsle ilgili daha neler yaşayacağız? İnşallah önemli kriterlerimizi, önemli değerlerimizi yitirmeden bu beladan bir an önce kurtuluruz. İnşallah her şey ülkemiz için, Ayvalık'ımız için, tabii ki de yaşadığımız dünya için her şey hayırlara vesile olur. Bu duygularla hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.